Merhaba, beni eski kanalımda tanıyan tanır. Kanalım da açıktır. Ve bunun üzerine sizin bilmediğiniz bir şey var. Ama onu biraz sonra açıklayayım. Yani ben şu anda büyüdüm. Çok büyüdüm. yedi yaşındaydım o zaman, böyle küçüktüm. Birinci sınıftım. İkinci sınıf oldum. Ee, bugün de sekiz yaşına girdim. Girdim. Eskiden girmiştim. Bugün dedim yanlışlıkla. Girdim. Ve eskiden de sizin eski kanallarından, bak eski kanallarından dedim, kanalından demedim. Mesela tanıyan bazı kişiler olabilir. Yüzünden tanır belki. Onun da çok videoları vardı. Ama çalındı hesap. Sadece sizden istediğim like, abone istemiyorum. Ama yani şimdi Serra gelecek misin? Gelir misin?
İzin veriyorlar mı?
Veriyor musunuz? Veriyorsunuz. Okey.
Sesimi belki duyan.
Buyurun.
İlk önce herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımı kapattım mı, çalındı mı, yoksa gene size anlattığım gibi ben mesela arkadaşlar benim kanalım çalınmadı. Çalınmadı ya da ben kapatmadım. Arkadaşlar size anlaşayım bakın ama ta- tanışayım. Belki tanıyan vardır. Şeyim saçım uzadı. Ee, aslında sekiz değil dokuza gireceğim bu sene. Ay desem Mayıs'ta. Neyse. Ondan sonra ben niye kapattım yoksa kendiliğinden mi kapandı? Arkadaşlar benim kapattım açtım kapattım açtım. Orada ben kapatmadım. Hani ben kendimi gösterince videoda o da şey yapıyormuş. Neydi onun adı lan? Ee, ve hesap kendiliğinden kapanabiliyor. Kapanıyormuş. üç dört kere benim hesabım kapandı otomatikten. Onun için uğraştık falan, yani parayla ilişkisi yok.
Evet, çok uğraştık.
Ondan sonra arkadaşlar ben de bir karar aldım. Yüzümü göstermesem olmuyor. Bir şey aldım göstermek istiyorum. Hava atmak için göstermiyorum tabii ki de. Belki Serhadi'den Bayıroğlu dedim ki sonra voleybola gidiyorum. Resim hala gidiyorum. Ee, şöyle arkadaşlar oldu. Gene kapandım. Ondan sonra ben de dedim ki bir daha açmıyorum. Açmayayım. Yani açmayayım. Ben niye açıyorum kanalımı? Açmayayım. Gene ben yüzümü göstermek istiyorum ama gene kapanacak. O, o yüzden ben göstermeyeyim dedi. Öyle oldu. Bay bay. Tamam.
Görüşürüz, biz gidiyoruz.